Elazığ depreminin merkez üssü Sivrice ilçesinde yapılan göl manzaralı 305 TOKİ konutundan 261'i hak sahiplerine teslim edildi. Sivrice'deki depremzedeler yeni evlerine yerleşmenin mutluluğunu yaşıyor.
Sivrice'de depremde evleri yıkılan veya ağır hasar görenlerin yaralarının sarılması, konut ihtiyacının karşılanması için Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinesinde Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından yürütülen çalışmalar sürüyor.
İyiyse problem yok yani.
Bu kapsamda ilçe mimarisine uygun inşa edilen içerisinde iş yeri, cami, fırın, dinlenme alanları, çocuk oyun parklarının bulunduğu 305 konut, 86 iş yeriyle 2 caminin yapımı tamamlanmıştı.
Sizin eviniz de güzel bir yerdeymiş bu arada.
Sivrice Kaymakamı Yunus Emre Vural konutların hak sahiplerine dağıtmaya başladıklarını söyledi.
Tamamlanan 305 konutun dağıtımı hususunda biz kaymakamlık olarak vatandaşlarımızı makama çağırdık. Haritayı serdik önlerine ve dilediği yerden komşularıyla birlikte, aileleriyle birlikte oturmalarına imkan sunduk. Burada komşuluk ilişkileri özellikle dikkate alındı. Şu anda 305 adet konutun 261 tanesi dağıtıldı. 44 adet konutumuz da boşta, TOKİ'ye teslim edilmiş vaziyette. Onlar da yine diğer hak sahiplerine teslim edilecek.
Vural, vatandaşların evlerinden memnun olduğunu ifade etti.
Vatandaşlarımız son derece güvenli ve sağlam evlerinin anahtarlarını Ramazan ayı itibariyle almaya başladılar. Şu anda evlerinde temizlik yapmaya başladılar. Elektrik, su, doğalgaz aboneliklerini alıyorlar. Biz de kendilerini evlerinde ziyaret ediyoruz. Gerek kurumlarla olan gerekse de TOKİ'yle olan işlerinde kendilerine aracı oluyoruz. Yakından problemlerini çözümlerine yardımcı oluyoruz. Şu anda çok tatlı bir heyecan var evlerimizde. Ramazan bayramına çifte bayramla gireceklerini düşünüyoruz.
Yeni konutuna kavuşan depremzedeler de evlerini teslim almanın mutluluğunu yaşıyor.
Evimiz güzel yani, biz önce toprak evde yaşadık. Yani güzel evimiz. Vallahi çok mutluyuz. Allah razı olsun devletimizden. Allah zeval vermesin.
Deprem ile birlikte ilçemizdeki birçok ev ağır hasar aldı. Deprem sonrası devletimizin tüm imkanlarını burada gördük. Depremden önceki evlerimizle şimdikini kıyasladığımız zaman daha sağlam evler yapıldı. Şu anda benim bulunduğum ev dubleks bir ev. Çeşit hani 3+1, 2+1 çeşitli evler bulunmakta. Buranın kültürü bozulmadı, mahalle kültürü bozulmadı.
Şu anda evlerimiz yerindedir. Çok mutluyuz, çok huzurluyuz, çok güzel evlerimiz oldu.
Yeni evimiz çok güzel. Çok güzel gerçekten. Yani kullanışlı, sağlıklı.